Valla bugün bir niyetlendik. Sabah hava durumuna baktık. Biraz iyi gözüküyordu. Sonra niyetlendik işte gelelim diye. Geldik. Umduğumuzdan kalabalık. Son son işte güneş bir var bir yok çıkıyor. Bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor. Artık okulların açılmasına da bir hafta var. Son günleri değerlendirelim dedik. Beklediğimden daha kalabalık. Ama insanlar tabii bu pandemi sonrası son günleri, önümüzdeki günlerde ne olacağı daha net değil, belli değil. O yüzden okullarda açılmadan son son böyle bir tatil imkanı veya günübirlikçi zaten gördüğüm kadarıyla bütün otoparklar dolu. Zor yer bulduk. Bayağı da kalabalıktı.
Okullar açılacak. Yüz yüze eğitim var. İstanbul'dan geldik buraya. Malum İstanbul'da zaten fazla yüzülecek yer yok ailecek. Şöyle ki Şile dalgalı. Burayı tavsiye ettiler arkadaşlar. Şu an buradayız. Kalabalık ama güzel bir ortam var. Temiz bir sahil. Mavi bayraklı olduğunu gördük. O da güzel. Can kurtaran ve diğer ekipmanlar, işte şezlongu, şemsiyesi, her şey sağlanıyor. Yetkililere teşekkürlerimizi iletiyoruz. Böyle bir ortam sağladıkları için. Ailemle buradayım demiştim. Çocuklarım da gayet güzel eğlendiler. Güzel yani. Ve okul öncesi son günleri böyle değerlendirmiş olduk. Bir dahaki deniz sezonu açılana kadar biz de kapatıyoruz sanırım sezonu. Çünkü okullar açılacak. Bir dahaki hafta sonundan sonra da havalar soğur. Deniz sezonu da bitmeye yakın zaten. Okuldan önceki son deniz maceramızı da burada yaşamış olduk.
Havadan dedi Ahmet bak şöyle havadan.
Babacığım.